Selam arkadaşlar, Matematik İstasyonu'na hoş geldiniz. Ben Hatice hocanız. Bugün sizlerle cebirsel ifadeler ve özdeşliklerle ilgili beş tane soru çözeceğiz. Hemen geçelim ilk sorumuza. Başlayalım o zaman. Aşağıda şekil birde ön yüzü mavi, arka yüzü sarı renkli dikdörtgen biçiminde bir kağıt verilmiştir. Bu kağıt şekil ikide gösterildiği gibi kısa ve uzun kenarı çakışacak şekilde katlanıyor. Bakalım hemen birinci şeklimizi vermiş mavi. İkinci şeklimize bakıyorum hemen. Katlanmış. Şurada bir devamını getireyim. Şu kısım katlanmış. Şöyle sarı bir üçgen elde edilmiş. Buna göre şekil ikideki kağıdın görünen mavi kısmının santimetre kare cinsinden alanını veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şu kısmı bize soruyor. Hemen bakalım o zaman. Şimdi ne olmuş? Şu kısmı hemen bir çizeyim. Şöyle tam düzgün olmasa da şu kısım şöyle kabul edelim. Şu kısım katlanmış. iki a eksi bir. Şuradaki kenar nereye gelmiş? Şuraya gelmiş değil mi? iki a eksi bir oldu. E burası zaten iki a eksi bir'di. iki a eksi bir. Şurası da o zaman iki a eksi bir. Tamamı üç a artı bir'di. Şurada görüldüğü gibi. E tamam, üç a artı birden iki a eksi bire çıkarırsam a artı iki kalır buraya. Burası neydi zaten? iki a eksi bir şuradan dolayı şu kısımdan ve karşılıklı kenarlar birbirine eşit olduğu için. Şurası da iki a eksi bir oldu. E benden zaten mavi bölgenin alanını istiyor. Hemen ne yapacağız? Şu kenarla şu kenarın çarpımını yapacağız. A artı iki çarpı iki a eksi bir diyorum. Şöyle dağıtıyoruz. iki a kare eksi a sıra ikide. iki kere iki dört a eksi iki. Şuradan iki a kare eksi şuradan üç a oldu, eksi değil üç a artı üç a. Buradan da eksi iki. Şıklara bakıyorum. Cevap ne? Ceyhan. Diğer sorumuza geçelim. Aşağıda bir hastanenin bahçesine yapılacak olan helikopter pistinin planına ait ölçüler verilmiştir. Planında dikdörtgen biçimindeki yeşil zeminin üzerine kare biçimde iki eş beyaz bölge şekildeki gibi yerleştirilecektir. Yerleştirilmiş şöyle. Bunlar kare ve eş. Buna göre planda görünen yeşil bölgenin metrekare cinsinden toplam alanını veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bizden geri kalan, yani şu yeşil bölgenin alanını bizden soruyor ve cebirsel ifadesi şeklinde soruyor. Hemen bakalım o zaman ne yaparım? Şimdi bize şu kısım verilmiş mi? Uzunluk evet. A artı yedi. Şu uzunluğum verilmiş mi? Evet. A eksi üç. Şimdi ben kısa yoldan tüm alandan şu Rengini değiştirelim. Şu iki tane eş karesel bölgeyi çıkarırsam yeşil bölgeyi elde etmiş olmaz mıyım? Şöyle. Evet, elde etmiş olurum. Tamam, o zaman ne yapacağım? Tüm alandan iki tane karenin alanını çıkaracağım. Tüm alanımız ne? A artı yedi çarpı A eksi üç. Hemen bakalım, dağıtıyorum. A kare eksi üç A artı yedi A eksi yirmi bir. Şimdi iki tane kare, bir karenin uzunluğu, kenar uzunluğu ne? iki. Karenin özelliğinden tüm kenar uzunlukları birbirine eşittir diye biliyoruz zaten. Alanını bulurken de a kareydi, yani iki kenarının çarpımıydı. O zaman bir karenin alanı dört. Diğeri de dörttü. O zaman toplamda sekiz. Ne yapacağım? Toplam alandan karenin ala-, karelerin alanını çıkaracağım. Tamam. A kare, şunu da bir düzeltelim. Artı dört a eksi yirmi bir. Neyi çıkarıyorum? sekize. Çıkarırsam ne olur? A kare artı dört a eksi yirmi dokuz. Cevabımız nerede? Denizde. Diğer sorumuza geçelim. Şöyle bir sorumuzu düzeltelim. Tamamdır. Şimdi bakalım ne diyor soruda. Aşağıda dikdörtgen şeklinde bir tablo ve tablonun uzun kenarı ile eşit uzunlukta olan iki renkli bir çubuk verilmiştir. Tablonun kısa kenarı ise çubuğun pembe renkli kısmı ile eşit uzunluktadır. Şimdi hemen bakalım. Burası uzun kenarı. İki tane çubuğum var. Burası kısa kenarı. Pembe çubuğum yetmiş ve tam eşit şu kısımlarla. Çubuğun pembe renkli kısmının uzunluğu mavi renkli kısmının uzunluğunun üç katından sekiz santimetre eksiktir. Çubuğun mavi renkli kısmının uzunluğu x santimetre olduğuna göre tablonun çevre uzunluğunu santimetre cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi çubuğun şöyle bir rengini de değiştirelim. Açık bir renk olsun, turuncu. Çubuğun mavi renkli kısmının uzunluğu x santimetreymiş. Şimdi ben çubuk, yani mavi çubuğuma x dersem uzunluğuna. Ne demişti pembe için? Pembe renkli kısmının uzunluğu mavi renkli kısmının uzunluğunun üç katından sekiz santimetre eksik. O zaman hemen ne diyorum? Pembe renkli çubuğumun uzunluğuna üç x eksi sekiz diyorum. Benden ne istiyordu? Çevre uzunluğunu, tablonun çevre uzunluğunu istiyordu. E çevre uzunluğum neydi? Tüm kenarlarının toplamıydı. Hemen bakalım uzun kenarı ne? Şuradan, şurası uzun kenarı. Hemen şurada da tekrar yazayım. üç x eksi sekiz. Kısa kenarın uzunluğu da üç x eksi sekiz. Tamam. O zaman diyorum ki dört x eksi sekiz benim uzun kenarım. üç x eksi sekiz de kısa kenarım. İki kenar var uzundan. iki ile çarpıyorum. iki kere dört sekiz x. iki kere sekiz on altı. iki ile çarpıyorum. iki tane kısa kenarım var. iki kere üç altı x. iki kere sekiz on altı. Şimdi ben bunları topluyorum. on altıları topladım otuz iki. Eksiği unutmuyorum. sekiz ile altıyı topladım on dört x. Yani on dört x eksi otuz iki benim cevabım.
Diğer sorumuza bakalım. Bir kenarının uzunluğu sekiz santimetre olan kare biçimindeki yeşil renkli bir kartondan kenar uzunlukları iki x ve sekiz x santimetre olan dikdörtgen biçiminde bir parça kesilip çıkartılıyor. Buna göre kalan kartonun ön yüzünün alanı santimetre kare cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Yine tüm alandan aslında şu alanı çıkarırsak sonucumuzu bulmuş oluruz. Benim neydi? Bir kenar, bir kenarım yani büyük olan karenin uzunluğu, bir kenarının uzunluğu neydi? sekiz santimetreydi. Hemen bakalım o zaman. Şu kısım ne? sekiz santimetre. Karenin alanının uzunluğunu bulabilmek için a kare yapacaktık. Yani iki kenarının çarpımı. sekiz çarpı sekizden altmış dört. Ben altmış dörtten neyi çıkaracağım? Şuranın alanını çıkaracağım. sekiz x çarpı iki x on altı x kare. Benim neyim olmuş oluyor? Cevabım. Ama bize ayrışmış şekilde, yani çarpanlarına ayrılmış şekilde verilmiş. E hemen bakalım. Bunu da çarpanlarına ayıralım o zaman. Bakıyorum hemen. Diyorum ki altmış dört, aslında şuraya bakınca altmış dört eksi on altı x kare bakınca aklımıza ilk olarak a kare eksi b karenin gelmesi gerekiyor. Çünkü neden? altmış dört sekizin karesi, on altı x dört x'in karesi. O zaman ben bunu nasıl yazabilirim? Bunun açılımı aynı zamanda a eksi b çarpı a artı b'dir. O zaman ben bunu nasıl yazabilirim? Şöyle sekiz eksi dört x çarpı sekiz artı dört x şeklinde de yazabilirim. Şıklara bakıyorum. Hangisi? Bursa. Diğer sorumuza geçelim. X artı iki çarpı iki x artı üç işleminin modellenmesi için yukarıdaki cebir karolarından toplam kaç tane kullanılmalıdır? Şimdi bakalım o zaman. Bize demek istiyor ki şunu bir dağıt. Kardeşim şunu bir dağıt. Dağıtalım o zaman. iki x kare artı üç x artı ikiye geçtim. dört x artı altı. iki x kare artı yedi x artı altı mı oldu? Evet. Benden ne istiyor? Diyor ki bu karolardan kaç tane toplarız? Yani katsayılarını topla diyor. Ve aynı zamanda sabit terimimde. Bakıyorum o zaman x kareden kaç tane? iki tane. X'ten kaç tane? yedi tane. birden kaç tane? altı tane. Topladım on üç, on beş.